Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını İstanbul Sultangazi Sultan Çiftliği'nden gerçekleştiriyoruz. Neredeyiz? Cebeci İletişim Turkcell'deyiz.
İletişim.
Turkcell'de çalışan kardeşlerimizle beraberiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldiniz abi.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Nasılsın, iyisin? Şöyle ekrana doğru yani.
Teşekkür ettim abi.
Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
Evet, mekanımıza hoş geldiniz.
Eyvallah, bizim burası yerimiz yani, burada bütün işlemlerimizi burada yapıyoruz. Sizin o güzel, güler yüzlü, böyle sevecen personelsiniz. Müşterilere de iyi davranıyorsunuz. Onun için ne yapıyoruz? Biz buradan kopamıyoruz yani. İzleyiciler açısından memleket neresi? Memleket Erzurum neresi?
Erzurum. Horasan.
Oo, Erzurum Horasan'a selamlar gönderiyoruz. Geçen Erzurum Horasan'daydım. Şöyle yakın gelsene. İsim soy isim.
Kıyas Piri.
Oo, Kıyas. O, güzel bir isim ya. Kim verdi ismini?
Babadan kalmayız.
Baba Kıyas, Kıyas.
Evet.
Memnunsun değil mi isminden?
Memnunuz.
Yaş kaç?
Yaş 50.
50. Yarım asırlık adam oldun yani.
Evet. <laughs>
Nerede doğdun?
Horasan'da doğdum.
Horasan'da doğdun. Evlisin.
Evliyiz.
Kaç çocuk var?
Çocuk yok.
Olsun, olsun, olur. Hanım nereli? Erzurum mu?
O Erzurumlu.
Nasıl tanıştın hanım? Sevdalık yaptın mı?
<laughs> Yok.
Görücü usulü eski mi?
<laughs> Görücü usulü.
Yok. <laughs> Niye gülüyor?
<laughs>
Ha, görücü.
Görücü usulü.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Kaç kardeşsiniz?
6.
6. Böyle bak dişlerinde böyle çürük yok galiba ha.
Yok yok.
İyi bakıyorsun dişlerine. Yaptırdın mı bunları yoksa?
Yok.
Yaptırmadın. Turkcell'de görevin ne burada?
Sahibiyiz biz buranın.
Patron yani.
Evet, biz buranın sahibiyiz.
Ortak var mı?
Yok.
O sen tek tabanca.
Bir biraderle beraberiz.
Ha, onunla beraber.
He.
İsmi ne onun?
Yusuf Piri.
Yusuf. Yusuf'a da buradan selamlar gönderiyoruz. Kaç yıldır işletmeciliği yapıyorsun?
20 yıldan beri buradayız.
Maşallah 20 yıldan beri buradasın. Evet, şöyle yanaşalım. Seni de bir tanıyalım.
Evet.
Ben konuşmam, ben konuşmam.
Yok, isim soy isim sade alalım. Yok, ama olmaz da olmaz.
Ben
Tamam.
Tamam tamam, geç geç.
konuşmam, ben konuşmam abi, konuşmam.
Yok kamerada yok yok. Tamam, sen konuşma, sen yayına çıkma.
Tamam.
Ama olmaz da olmaz.
Tamam.
Buna ben sana soracağım sana.
Tamam tamam tamam.
Evet.
Yani yayına sen. Sen de bir tanıyalım bakalım.
Tamam.
Epey zamandır buradasın yani. İsim soy isim.
Erol Calbas.
Erol.
Calbas.
Zalva Erol nerelisin?
Tokat.
Tokat, Niksar mı?
Niksar abi.
Oo, Niksar'a selamlar gönderiyoruz. Erol kaç yıldır buradasın?
2011'den beri buradayım.
2011'den beri buradasın. Nasıl patronlarla aran iyi?
Çok şükür.
İyi, iyi.
Her eve lazım böyle patron.
Öyle değil mi patron?
<laughs>
Ulan sabahın köründe de açıyor iş yerini ha.
Evet.
Vallahi cesur adam ya. Bakıyorum böyle 8'de bile açıyor ya.
Aynen.
Herkes 9 9. <laughs> Uy.
7'de de açarız ya.
7'de mi?
Tamam tamam.
Elinden gelse 5'te bile açacak ama.
Biz 9'da geliyoruz, o 7'de, 8'de. Allah ne verdiyse.
Öyle ama helal olsun, işini takip ediyor. Evlisin.
Evet.
Kaç çocuk var?
2.
2 tane. Hanım Tokat'tan mı?
Evet.
Bu sevdalıktan evlendi. Sen nasıl evlendin? Tanıdı.
Ben kaçırdım ya.
Allah aşkına.
Tabii canım.
Kaçırmış hanımı ya. Anne baba sağ mı?
Sağ.
Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz?
4.
4 tane. Var mı? Şairlik var mı sende?
Neylik?
Türkü, türkü.
Yok.
Sende var mı?
Ya.
Türkü yok mu?
Yok,
Bizim yerimize sen söylersin. <laughs>
biz sadece dinleriz.
Öyle öyle değil mi? Pekala. Memleketi biliyorsun.
Tabii ki.
Orada mı? Orada doğdun değil mi? Tokat'ta.
Ha, orada da.
Tokat'ta doğdun. Ne söylemek istersin buradan? İşle ilgili de yani ne çeşitlerimiz var Turkcell'de, bayide.
Telefon satıyoruz, hat satıyoruz.
Evet, bu arada müşteri geliyor. Evet.
Süper online satıyoruz. Ev interneti.
Abla hoş geldin.
Yenge iki dakika bir müsaade, şu yayını bitireyim ben.
Ev aletleri. Ev aletleri.
Şöyle telefonlara da bir göstereyim. Gel. Gel bana. Yenge 2 dakika.
Dur.
Yok yok. İyi, sen bir dur.
Geçme.
Ben ondan bitir az bir dakika. Sen buradan sonra onlara bir selamlar, sevgiler gönder. Yenge hemen sen işlemi yap.
Herkese selamlar. Tanıyan tanımayan.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Gel abla.
Evet yenge geç. Geç yenge.
Ev aletleri satıyoruz.
Devam et ne?
Ev aletleri. Çay makinesi, kahve makinesi, blender, saç tıraş makinesi.
Oo, telefonlarımız şuradan bakalım.
Telefonlarımız.
Şöyle gel.
Evet, telefonlar.
Evet.
Oppo, Samsung, iPhone.
Şu anda kampanya olan hangisi var?
Kampanya olarak şu anda Samsung A03 var. Şurada.
Lan ödemeleri nasıl bunun?
Bunların ödemeleri aylık 370 lira. Normalde 410 liraydı taksit. Şu anda 370'e düşmüş.
Ne kadar fiyatı?
Şu anda peşin fiyatı 4500 lira.
Toplam. He.
Taksitle biraz vade alıyor tabii.
Şarjı ne kadar gidiyor?
Normalde bunların şarjı hepsi bir gün gider.
Bir gün değil mi?
Bir gün gider tabii. Oyun oynadığı zaman değişir.
Ama bazıları da 2 gün giden oluyor değil mi?
Tabii. İki gün giden olanlar da oyun oynamayanlar için geçerli.
O
Normalde hepsi bir gün gider bunların.
öyle değil mi? Evet. Değerli izleyiciler görüyorsunuz Turkcell'de. Burada hemen Cebeci'de.
Evet, bunlar da iPhone'un orijinal kulaklıkları, Oppo'nun.
Öyle değil mi? Maşallah. Daha önce yayına katıldı mı?
Katılmadınız.
Sürpriz mi oldu?
Sürpriz oldu.
Oldu. Buradan, ha, türkü yok sende diyorsun.
Ya.
<laughs> Buradan seni izleyenlere Erzurum'da her yerde izleyecekler seni. Sevdiklerine Miraç TV yayın aracılığımızla ne söylemek istiyorsun?
Herkese selam olsun. Allah herkesin gönlüne girsin, herkesi mutlu etsin.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz.
Size de hayatta başarılar dilerim.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul Sultangazi, yani eski ismi Sultan Çiftliği değil mi? Ama Sultangazi Cebeci iletişimden gerçekleştirdik.
Evet, Cebeci İletişim.
Erzurum, Horasanlı kim?
Evet. Kıyas Prim.
Kıyas. Kıyas Prim.
Prim.
Böyle prim alıyorsun değil mi?
Prim.
Prim.
Prim. Soy ismimiz Prim.
Ya çok enteresan soy isimleri var ha, değil mi Kıyas?
<laughs> Evet. Tabii tabii.
<laughs> Kıyas kardeşimize böyle güler yüzlü, Allah bol rızıklar nasip eylesin.
Cümlemize.
Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsünde herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye değil mi?
Devam.
Çok yakışıklı bir el salla kamerayı yayından çıkalım. Evet. Teşekkürler.